Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, V I P çekilişi yapıyorum. Zaten e, herkese sözüm vardı yani V I P çekilişi yapacağım diye. Herkes şu an V I P çekilişini bekliyor. O yüzden e, hemen size göstereyim V I P çekini. Herhangi birine basıp. Bu arada telefon çok fazla dönüyor. <laughs> Özür dilerim şimdi. E, şöyle pardon, istek listesi niye ya? Hediye vere basacağız. Gördüğünüz gibi hemen göstereyim. Daha görmedim. İşte bu çekili, çeki. Ee, arkadaşlar şartları hemen söylüyorum. bir. Kanalıma abone olmak. iki. Videoma like atmak. üç. Bana imza vermek. dört. Durumunuza yazmak. Az katılımcı olursa e, kabul değil. Abonelikleriniz açık olsun. Ve yorumlara katılıyorum. İşte nickim şu şu yazın. Çünkü bazı videoya katılıyorum yazmışlar bundan önceki çekişime. Yani katılıyorum da ismin ne yani. Her neyse, çok uzatmak istemiyorum. Az katılımcı olursa çekiliş iptal. Videoda artık birine e, V I P yapacağım. Sizi seviyorum. Bay bay.